Ha, bakar mısınız?
Evet.
Ha, fazladan kredi almak için solucanlarla ilgili bir doğa ödevi hazırlamam gerekiyor. Bir iki kitap istiyorum. Ha, genelde şehirdeki büyük kütüphaneye giderim çünkü onlarda seçenek daha fazla. Ama annem beni oraya götüremiyor. Dükkanda babama yardım ediyor. Mezar taşı yapıyorlar biliyorsunuz.
Ha? Bir şey mi söyledin?
İşte bu yüzden şehre gidiyorum ya. Bana bilim bölümünü gösterir misiniz?
Emin değilim. Şuralarda bir yerde olmalı.
Pekala, kart katalogları nerede?
Bizde öyle şey olduğunu sanmam.
Aa, ilerleme var. Bilgisayardan kitap listesine bakın.
Bu kitaplar için mi? Aa, demek bu yüzden hiç oyun yüklenmemiş.
Yeter artık. Kütüphane müdürüyle konuşmak istiyorum.
Galiba o da benim.
Aa, evet tabii. Kimi kandırıyorsun sen?
Üzgünüm ama o benim. Bak, bütçe kısıtlaması var. İstemediğim halde ben de akşama kadar burada oturmak zorundayım.
Ama bakın, kütüphane böyle yönetilmez. Kenara çekilin. Pazartesiden cumaya çalışırım. Tatil yapmam ve bu fazladan krediyi almak için her şeyi yapabilirim.
Nasıl istersen.
Kitap adı lütfen.
Tam olarak adını bilmiyorum.
Öğrendiğin zaman gel. Burada kütüphanecilik yapıyorum. Medyumluk değil. Sıradaki.
Gerçekten iyi oldu. Gelmene çok sevindim.
Oyunlar nerede?
Trenlerimi görmek ister misin? Ve model arabalarımı. Bazı sihir oyunlarım da var. Burnundan tavşan çıkarmayı öğrenmek ister misin?
Şu yeni uzay canavarları oyununu verir misin?
Aa, şu X ışınlı gözlüğe bakar mısın? Oo, iç çamaşırlarını görüyorum.
Oyun dedim Jesse.
Şuna bak. Bak burada ne var? Tükürükle yazan bir kalem.
Beş para etmez. Çok kolay. Sesler kötü çıkıyor. Grafikler iğrenç ve canavarların gözleri yeterince çabuk patlamıyor.
Dur, başka oyunum da var. Bayılacaksın. Harika bir şey. Hatta kurallar bile kanla yazılmış gibi. Burada dolapta olacaktı.
Bu kitaplar da neyin nesi böyle?
Okul kütüphanesinden almıştım. Geri götürmem gerekiyordu.
Bunu alalı 2 yıl olmuş.
Evet, 2 yıldır götürmek istiyordum. Önceleri not gönderiyorlardı. Çok kötü notlardı. Ama ödeyecek param olmadığı için kitapları burada saklıyorum. İşte burada kitaplar. Hayat bazen ne güzel değil mi?
Burada bir kütüphane açmaya yetecek kadar kitap var.
Hey, bu durumda olan tek çocuk ben değilim.
Bundan eminim. Ama annenin bunu öğrenmesini istemezsin değil mi?
Şaka mı ediyorsun? Ölen faremi aramak için bile dolabıma bakmayı göze alamıyor. Bir gün götürüp gömeceğim.
Bak ne diyeceğim. Sana bir iyilik yapacağım. Bu kitapları senden alacağım. Böylece annenle de başın derde girmez.
Aa, teşekkür ederim. Ama insan bedeni hakkında olan kalsın. Neden bilmiyorum ama kadın iskeletlerinin resmine bakmayı seviyorum. Ha, işte burada.
Sağ ol Arthur. Artık odama sığmıyordu. Kardeşimi yatağının altına saklıyordum.
İşe yaradıysam ne mutlu bana. Uğrayacağım yerler var. Hoşça kal.
Çocuklar, Polly'yi dinleyin lütfen. Size özel bir duyuruda bulunacak.
Dinleyin arkadaşlar. Kütüphane görevlisi olarak yeni bir program başlattım. Adı Gezici Kütüphane. Lütfen alkışlamayın. Kütüphaneyi sınıfa getirerek kitapların daha yararlanılabilir olmasını ve herkesin eşit ölçüde kullanabilmesini sağlamak istiyorum. Dokunabilirsiniz dedim mi size? Amacım hayal gücünüzü kullanarak ilgi alanlarınızı geliştirmek.
Uzay hakkında kitap var mı?
Bu kimin umurunda? Kitap okuyarak dağlara tırmanabiliriz, hayat deneyimlerini yaşayabiliriz ve başka ülkeleri ziyaret edebiliriz.
Şu anda başka ülkeler kulağıma çok hoş geliyor.
Polly, neden çocukları davet edip neler getirdiğini göstermiyorsun?
Hayır, ben onlara...
Birinci sıra.
Önce temizlik kontrolü yapacağım. Çünkü ellerdeki yağlar yaprakları lekeler, tamam mı? Bu arada uzun tırnaklara da izin vermeyeceğim. İkinci sıra.
Pekala, kütüphanecilik dersi bugünlük bitti.
Aa, çok kötü. Ben görev başındayken gelip kütüphaneyi ziyaret etmeyi unutmayın. Her gün gelebilirsiniz, tamam mı arkadaşlar?
Herkese iyi günler. İklimler hakkındaki ödev cuma günü verilecek, unutmayın. Wayne, yine kardeşinin kağıdını getirmeyi düşünüyorsan hiç değilse kağıdın üzerinden adını sil, olur mu canım?
Ödevini bitirdin mi? Hey dur, nasıl bir soru bu? Tabii ki bitirmedin.
Seninkinin kopyasını alabilir miyim? Cümleleri karıştırırım. Kimse anlamaz. Hiç kimse.
Hayır. Ayrıca ben daha başlamadım bile. Hadi gel kütüphaneye gidelim.
Ay, bu zaman kaybı olur. O köhne kütüphanede kitap kaldığını mı sanıyorsun sen?
Bir referans kitabı vardı. Yemeğe gittiğim zaman opera kitaplarının arasına sakladım. Oraya kimse bakmaz, emin ol.
Ha dur. Sakın unutma Nancy. Çavuş Polly görev başında olacak.
Evet, çok haklısın. Ama birlik olursak bunun üstesinden geliriz. <laughs> İklimler bitkilerin ve hayvanların hayatını etkiler.
Nancy, tavanda kaç nokta var tahmin edebilir misin?
Kural 17. Hıçkırık yok. Üzgünüm ama çıkmak zorundasın. Hey, iki kez hıçkırmasına izin verdim. Kural kuraldır. Umarım bir daha bunu yapmak zorunda kalmam. Ben kütüphaneciyim, polis değil. Utanç listesine bir isim daha ekleyeceğim. Lara Johnson. Öksürdü ve hıçkırdı.
Oo.
Dikkat! Kütüphane 37 dakika sonra kapanacak. Bütün kapılar kilitlenecektir. <gasps> Kımıldama! Ah, aklını mı oynattın sen? Üzgünüm ama kütüphane malına zarar veriyorsun. Bunu siciline yazmak zorundayım. Üniversite hayallerine veda edebilirsin artık. Ellerini masadan çek. Kütüphane 36 dakika 30 saniye içinde kapanacak. Daha uzun süre açık tutmayı ben de isterdim ama kütüphanecinizin de bir hayatı var, unutmayın. Dik dur. Bir gün bana teşekkür edeceksin. Seni hayatın boyunca sırt korsesi takmaktan kurtarıyorum.
Ay.
Süren bitti canım.
Ama henüz bitirmedim.
Hey, bu kitaba ihtiyacı olan sadece sen değilsin ve kitapların sahibi de sen değilsin. Sıra sende.
Aa.
Hey. İyi bir kitap mı arıyorsun kardeş?
Ne?
Bu manyak kütüphaneciden bıktınız mı?
Hey!
Aa, evet.
Parola.
Bana İsmail de.
Vay canına.
Arthur Kenneth Wonderwall Kütüphanesi'ne hoş geldiniz.
İnanılmaz bir şey bu.
Beğenmene sevindim. Prensiplerimizde beklemek, sıra ve poli yoktur.
Bu tablolar Bay Besser'ın odasında asılı değil miydi?
Evet öyleydi. Bir süreliğine ödünç aldım diyelim. Ödeviniz için gerekli olan kitaplar bunlar.
Evet, bu harika. Hepsi de iklimlerle ilgili. Harika bir kütüphane yapmışsın hadi.
Kesinlikle.
Öğretmen yaptığımız bu grafiği görünce bayılacak. Bu arada bir de...
Kurabiye ha?
Bazı web sayfalarına da bakabilirsiniz. Sayfanın sonuna eklediğim bazı linkler var. Laptopumu rahatça kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Belgesel filmlerde var mı?
Bence bu kaset size yararlı olur. PBS belgesellerindendir. Anlatım biraz sıkıcı ama grafikler harika çocuklar.
Güzel. Ben burayı çok sevdim doğrusu. Bundan böyle başka bir kütüphane tanımam o kadar.
O zaman sana özel bir kimlik kartı verebilirim.
Aa, hem de adım altın harflerle yazılmış.
2,5 dolar lütfen. Sakın kaybetme, yoksa kütüphane ücretine bunu da eklerim.
Ha? Kütüphanede para alınmaz ki.
Arthur Kenneth Wonderwall kütüphanesinde alınır. Eğer hizmetimden yararlanmak istemiyorsanız hemen buradan ayrılabilirsiniz. Hatta Polly'nin kütüphanesine gidebilirsiniz. Galiba kalemlerimizden birini kullandın. Bir çeyreklik vereceksin.
Aman tanrım, bana verdiğin o kağıtlara para istemediğin için şanslıyım.
Kaç tane kağıt kullandın?
Bu olamaz.
Arthur Kenneth Wonderwall Kütüphanesi saygıyla sunar. İkinci kattaki malzeme odasında hizmete girmiştir. Beklemek yok, sıra yok, poli yok. Arthur'un kütüphane ücretleri pazarlığa tabi değildir. Sterling Ortaokulu Kütüphanesi. Tarihi geçmiş, tarihi geçmiş, tarihi geçmiş.
Aa, kütüphaneye hoş geldiniz Bayan Grace. Ne istemiştiniz?
Diğer kitaplara ne oldu? Öğrenciler mi aldı?
Hayır, çok fazla kitabımız yok ama şu anda sorunumuz bu değil. Her nedense son günlerde kütüphanemize fazla gelen olmuyor. Dik oturun!
Buna çok üzüldüm. Burası harika bir kütüphaneydi.
Kendimi övmekten nefret ederim ama Bay Jackson kütüphaneyi yönetmekten hiç anlamıyor efendim, maalesef.
Sahi mi?
Evet öyle. Uzun zaman önce alınmış ve geri getirilmemiş bir yığın kitap var. Ve kimse nerede olduğunu bilmiyor. Ama inanın bana, denedim efendim.
Bundan eminim canım. Bir af günü yapmayı düşünmez misin? Çocuklara aldıkları kitapları geri verme şansı.
A, ceza olmaksızın mı?
Kesinlikle. Eğer çocuklar ceza ödemekten kurtulurlarsa kütüphane kitaplarına kavuşabilir.
A, en azından isimlerini utanç tahtasına yazabilir miyim?
Yazmasan iyi olur. Önemli olan kütüphanenin eski kitaplarına kavuşması ve bu rafların tekrar dolu olması. Öyle değil mi Polly?
Ha, hiç ceza yok ha.
Bay Besser'la şu af günü fikrini konuşmaya gidiyorum. Hatta getirilen her kitap için bir çeyreklik vereceğimizi söylersek onları razı edebiliriz.
Ha?
Bir sürü kitap toplarız.
Ne? Şimdi bir de suçluları ödüllendirecek miyiz yani?
Herkese iyi günler. Gelecek ünite için vereceğim ödevi düşünmeye başlasanız iyi olur. Unutmayın, konusu yerliler ve onların adetleri olacak.
Yerliler mi? Kütüphanede bu konuda bir tek kitap bile yok ama.
Sende de olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet haklısın, yok. Ama olacak.
Hepsi 87 dolar 54 sent. Evet evlat, yerliler hakkında yeterince kitabın oldu galiba, öyle değil mi?
Evet ama cüzdanım da boşaldı. İşimden kazandığım bütün para ve 3 aylık harçlığım gitti.
Ne iş yapıyorsun ki? Kağıt mı satıyorsun?
Kütüphane işletiyorum.
<laughs> Çok komik. Kütüphane işlettiğini söyledin değil mi? <laughs>
Evet öyle. Eğer yerliler hakkında kitap arayan çocuklar olursa bana gönderin. Gönderdiğiniz her çocuk için 50 sent öderim.
Hmm.
Evet, yerliler hakkında kitaplarımız var. İyi iş çıkardık Vincent. Acaba bu kitaplara 2 kat mı yoksa 3 kat mı ücret alsam ne dersin?
Paradan söz etmişken benim ücretim ne olacak? Bana daha yarısını ödedin.
Bütün şirketler çalışanlarından para keser ve onlar adına yatırım yapar. Zengin emekli olacaksın.
İyi anlaşma. Bir sonraki ücretimden biraz avans alabilir miyim?
Üzgünüm ama hayır. Çünkü şu sıralar küçük bir nakit sıkıntısı çekiyorum. Ama bütün bunlar değişecek tabii. Hem de çok yakında.
Sakın unutmayın. Yarın kütüphanenin af günüdür. Getirdiğiniz her kitap için sizlere 25 sent verilecektir.
Teşekkür ederim Polly. Şimdi çocuklar.
Bu değerli hizmette sizlere her zaman dostunuz ve yardımcınız olan kütüphane yardımcısı Polly McShane tarafından sunulmaktadır.
Teşekkür ederim Polly.
Kütüphaneyi daha kullanılabilir hale getirmek ve aldıkları kitapları zamanında getirmeyen tembeller ordusunu harekete geçirmeyi amaçlıyorum. Duyuyor musunuz?
Kütüphane yardımcısı otursa iyi olacak.
Hey Arthur. Af günü için kitaplarımı geri istiyorum.
Tabii, hiç sorun değil. Her birine 5 papel ödeyerek geri alabilirsin.
Bugün yerliler konusuna başlayacağız çocuklar. Her biriniz yerlilerin size ilginç gelen adetleri hakkında 2 sayfalık ödev hazırlayacaksınız. Hindistan'da yaklaşık 1 milyar insan yaşamaktadır.
Hı? Aa, Bayan Graves, neden Hindistan'dan söz ediyorsunuz?
Çünkü Hindistan yerlilerini çalışacağız. Bakın, yerli kelimesi Sanskritçeden gelmektedir ve anlamı da...
Ama ben Amerikan yerlilerinden söz ettiğinizi sanmıştım.
Sahi mi? Bu da ilginç bir fikir Arthur. Belki yıl içinde bu konuyu da işleriz. Şimdi çocuklar, az önce de söylediğim gibi...
Yıl içinde mi işleyeceğiz? Ben yarına kadar bile bekleyemem.
Af gününe hoş geldiniz. Yardım edebilir miyim?
İşte benim kitabım bu.
Ne oldu? Zamanında getiremeyeceğin kadar ağır mıydı? Tarihini 6 ay geçirmişsin. Eminim paten yapmaya, diğer oyunları oynamaya bol bol zamanın olmuştur, değil mi? Ama kitapları getirmeye gelince hayır tabii ki.
Hey, burada neler oluyor? Dinlediğim müziğin sözlerini duyamıyorum.
Ha, bugün af günü biliyorsunuz Bay Jackson.
Aa, evet. Ama bu çocuklar bu kitaplarla ne yapıyorlar böyle?
Carola!
Bana İsmail de.
Yanında kimseyi getirmedin mi?
Üzgünüm, kimse gelmiyor. Hepsi af günü yüzünden. Burası ne kadar da sessiz.
Tabii ki sessiz olacak. Burası bir kütüphane, unuttun mu? Evet. Okul kütüphanesinde çocuk var mıydı?
Buna inanamazsın. Herkes kitaplarını getiriyor ve karşılığında parasını alıyor. Senin hoşuna gitmedi tabii.
Nasıl da hayal kurmuştum. Neredeyse sayfa başına para almaya başlayacaktım.
Neyse ben gidiyorum. Yarın saat kaçta geleyim?
Zahmet etme. Kütüphane kapandı.
Aa, Bay Jackson, Bay Markovitz'i duydunuz mu?
Markovitz mi? Şu müzik öğretmeni mi?
Evet, biliyorsunuz hafta sonları tek kişilik orkestra gösterisi vardı ama piyanoyu çekerken belini incitmiş. Şimdi yeni bir öğretmen aranıyor.
Ya, müzik bölümüne görevli aranıyor ha?
Çok doğru, görüşmeler çoktan başladı bile.
Ya hayır, başvurmasan daha iyi olacak. O zaman kütüphaneyi kim yönetecek, öyle değil mi?
Aa, siz bunu hiç merak etmeyin, birini bulurlar eminim. Tabii hiç kimse sizin kadar başarılı olamaz.
Hey, teşekkür ederim.
Arthur, elinde ne kadar çok kitap varmış, beni şaşırttın doğrusu.
Aa, bu kitaplar benim değil, hayır. Bakın, ben bütün kitapları zamanında getiririm. Hayır, ben bu kitapları geri getirmeye üşenen çocuklardan topladım efendim.
Yani bunu sadece okula yardım olsun diye mi yaptın?
Evet, Ben her gün iyi bir şeyler yapmaya çalışırım.
Yoruma açık bir durum. Madem ki iyilik için yapıyorsun, demek ödül de istemiyorsun. Tamam, artık gidebilirsin. Kitaplarla ben ilgilenirim.
Elbette kendim için herhangi bir ödül istemiyorum. Ama yerliler hakkında verdiğiniz ödev konusunda araştırma yaparken yoksulluk içinde yaşayan çok sayıda çocukla tanıştım efendim.
Ah, ne yazık ki bu çok doğru.
İşte bu yüzden sizden aldığım bütün parayı o fakir çocuklara bağışlamayı düşünüyordum.
Ne kadar da düşüncelisin Arthur.
Ben yardımı çok severim. Aslında eğer bana kitap başına 75 sent verirseniz 1-2 milyon çocuğa yardım edebileceğimi sanıyorum. Onlara yiyecek ve giyecek alabilirim.
İşte bu harika bir fikir. Ama kararı ben veremem. Buranın sorumlusu Polly.
Ha?
Ona sorman gerekiyor.
2 gün gecikme mi? Hastalanman umurumda bile değil. Bu sabah da benim midem ağrıyordu ama ben yine de geldim.
75 sent çok iyi olurdu.
18 kitap mı? Seni tembel çocuk. Bir gün mutlaka cezanı çekeceksin. Aa, tanrım, bu af günü çok eğlenceli geçiyor.
Evet, bence sen de çok başarılısın.
Aa, teşekkür ederim. Bir sonraki programda aldığı kitapları getirmeyen öğretmenleri hedeflemeyi düşünüyorum. Tom Sawyer'ın maceralarını ararsanız kendi dolabınıza bir baksanız diyordum.
Aa, bakarım tabii. Biliyor musun, gönüllü isteyen zor bir görev daha var Polly. Çok özel yetenek gerektiren bir görev bu. Önerebileceğin biri var mı acaba?
Aa, uzağa gitmeyin Bayan Grace. Ben mücadeleye bayılırım. Hey Bay Collins, bu kadar hava yeterli mi? Aa, buna ne dersiniz? Şu anda 1 kilo olduğu yazılı, sürekli artıyor tabii. Acaba biraz fazla mı oldu? Hatta bana kalırsa size... Aa, bakar mısınız? Bu fazla mı oldu?
Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.